Dostlar merhabalar. Ee, Güney Kore'de konu olan on iki yaşındaki çocuk yatırımcıyı ben de ele almak istedim. Rekor bir e, getiri deniliyor. yüzde kırk üçlük bir kazanç sağlıyor on iki yaşındaki bir çocuk. Malumunuz bizdeki on iki yaşındaki çocuğa yüz T L verdiğin zaman onunla alacağı işte çikolatayı veya da ne bileyim cipsi vesaireyi düşünür. Ama on iki yaşındaki bir çocuğun yapmış olduğu yatırımla yüz kırk üçlük bir e, kazanç e, kazanıyor. E, yüzde yüz kırk üçlük bir kazanç gayet de başarılı bir kazanç. on iki yaşındaki yatırımcı geçen sene Nisan ayında annesine yaklaşık yirmi iki bin dört yüz dolarlık bir birikimle perakende ticaret hesabı açmaya ikna etti. Ancak günlük ticaret yerine yatırım, e, yatırımını uzun vadede kar sayılacak şekilde planladı. Güney Kore'nin John gibi değer e, yatırımı peşinde olan genç yatırımcıları koronavirüs pandemi, e, pandeminin ortasında perakende ticaretinin yükselmesiyle de bayağı da bir para kazanmış arkadaşlar. Malumunuz Türkiye'de borsayı e, bayağı insanlar kötülüyor. Amerika'da arkadaşlar şu an yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekizlik bir e, borsa oynayan insan var. Ama bizim Türkiye'mizde şu an yüzde dört, yüzde beşlik, yani Türkiye'nin e, şu anki nüfusu seksen beş milyon yaklaşık olarak baktığımız zaman e, ama borsa oynayana baktığın zaman da üç milyonlarda Türkiye'de borsa oynanıyor arkadaşlar. Yani şu anki Türkiye şartlarında yatırımcı sayısı üç milyon. Ama Avrupa'ya baktığın zaman adam ne yapıyor? Çocuğu doğduktan sonra gidiyor bir borsa hesabı açıyor. Ufak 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 bunun hesabına atıyor ve yatırımlarını yapıyor. Çocuk on sekiz yaşına geldiği zaman e, bu çocuk ne yapıyor? İşte okumak istiyorsa okuyor. Okumak istemiyorsa ona göre iş yeri açıyor vesaire. Bu şekilde kendi ayakları üzerinde duruyor. Avrupalı vatandaşlar bunu yapıyor. Ama biz neler yapıyoruz arkadaşlar? Hiçbir şekilde e, çocuklarımıza veya da ailemize bir yatırım amacı güden herhangi bir şey yapmıyoruz. Şu anda en güzel yatırım araçlarından bir tanesi borsa. Neden bunu söylüyorum arkadaşlar? on yıllık sürece bakın, doların getirisine, altının getirisine, e, ne bileyim menkul kıymetlerin getirisine bakın. Ve şu an bir de e, borsanın getirisine baktığınız zaman, yani on yıl önce herhangi bir hisse senedini alan vatandaş, bin liralık alan vatandaşın şu an on yılın sonunda yüz milyar gibi bir parası var. En kötü şartlarda bu da. Ama bizim Türkiye'mizde kimi kesim geliyor işte haram diyor, kimi kesim geliyor işte helal diyor, kimi kesim geliyor işte anneler babalar zaten hiç e, şey yapmıyor, e, destekçi olmuyor evlatlarına ve çocuklarına. Bu durumda da ne oluyor arkadaşlar? Borsa insanların gözünde ikinci plan oluyor. Yani e, sonuçta biz burada kumar oynamıyoruz. Biz burada yatırım yapıyoruz. Belli bir paramızı yatırıyoruz. O, belli bir süreç bekliyoruz. Buradan kar alıyoruz vesaire. Yani her insan şu an herhangi bir şekilde şirket açamaz. Yani benim yüz bin liralık bir paramla gidip de herhangi bir şirkete açamam. Ama ne yapabilirim? O yüz bin lirayla e, açık olan şirkete yatırım yaparım. O şirkette para kazandıkça ben de para kazanırım arkadaşlar. Yani borsanın şu anki amacı bu. Bazı arkadaşlar da şu şekilde yorumlar yapıyor. İşte borsa haram bilmem ne. Arkadaşlar e, borsa haram diyen vatandaşlara şunu söylüyorum.
Gelir de işte faiz içeren, işte alkoldür, bankadır, bilmem nedir o tarz alırsanız eyvallah. Bu bir haramdır. Ama gelir gayrimenkul alırsanız, ne bileyim gıda şirketleri alırsanız vesaire, bu tarz bir sürü şirket var. beş yüz küsür tane e, hisse kağıdı var Borsa İstanbul'un. E, siz buradan herhangi bir şirket e, şirketten alırsanız e, faiz içermeyen veya da işte ne bileyim e, alkol satmayan vesaire bu tarz şirketlerden alırsanız e, bu da haram olmayacaktır ve bunu e, yani birkaç kişi de sorduğu için özellikle fetva hattını aradım ve fetva hattında e, herhangi bir sıkıntı yok diye de şu şekilde söylediler. İşte faiz yoksa, haram yoksa vesaire helaldir diye bir muhabbet yapıldı. Bakınız, Türkiye'mizde akıllı insanlar da var. Mesela size bir video göstereceğim arkadaşlar. Çok da gündem oldu. Şurada bir dedemizi göreceksiniz. Dedemizin borsa hakkında yapmış olduğu yorumunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Dinleyelim dedemizi.
yirmi dörtten sattım, yirmi dört altı yüzden. Gittim yedi binden şey aldım. Trabzon liman aldım. Ondan sonra yedi binden şey aldım. Yeşil aldım. Ondan sonra dört binden şey aldım. Tempol aldım. Ondan sonra ya onunla da bir de katlama yaptı.
Anasını bile ağlattın diyorsun.
Ne oldu? iki liraya aldığım kağıdı yüz elli liraya satmış oldum.
Tabii.
Ye- yeşili en düşüğünü on altıdan sattım. Onda o Hüseyin'in adamının şeyiyle gerisini yetmiş, yüz yetmiş, yüz kırk altı oralarda sattım. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Bir ülkede borsa varsa, insanlar fakir kalıyorsa aptaldır, aptaldır, aptaldır. Altını kalın çizgi ile çiziyorum.
Evet arkadaşlar, dedemizi duydunuz. Ee, yani borsa varsa e, insanlar da fakirse diyor aptaldır diyor. Yani bunu ben söylemiyorum, dedemiz söylüyor. Bunu da neye göre söylüyor? Kendi yapmış olduğu yatırımı adam e, söylüyor ve yılların yatırımcısı baktığımız zaman daha önceki e, sistemde ne vardı da Borsa İstanbul'da insanların eline bir kağıt veriyorlardı. Bu kağıdı ya işte işinden dolayı takip edemiyordu, bir sıkıntı olunca takip edemiyordu. Ama şu an herkesin elinde bir Android telefon var. Hisse kağıdı nereye gitmiş, nereye gelmiş, her şeyimizi takip edebiliyoruz arkadaşlar. Yani biz de şu şekilde yapmamız lazım. Çoluğumuz oldu, çocuğumuz oldu. Ne yapacağız arkadaşlar? Çocuğumuzun geleceği için en azından ufak bir miktar aylık olarak bir miktar para bırakırız. Herhangi bir hisse senedine, Türk hisse senetlerine bağlarız ve bu şekilde çocuğumuz da on sekiz yaşına, yirmi yaşına geldiği zaman kendi ayaklarının üzerinde durabileceği elinde bir parası olmuş olur. Ama biz bunu yapmasak ne oluyor arkadaşlar? Çocuklarımızın herhangi bir şekilde hayata karşı güveni kalmıyor. Ve artı olarak bir de şöyle bir durum vardır. Şu an Borsa İstanbul'u e, isteyen, yani yabancı yatırımcı dediğimiz kişiler istediği gibi yönlendirebiliyor. Neden? üç milyonluk bir, e, seksen beş milyonu yaşayan bir ülkede üç milyonluk bir borsa yatırımcısı var. Ama baktığınız zaman yüzde seksenlerde, yüzde doksanlarda borsa yatırımcısı var Avrupa'da. Adamlar anlaşmalı gibi bir geliyor herhangi bir şirketimize. Şirketimizde ne varsa alıyor, topluyor, götürüyor. Biz de arkalarından baka kalıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olmasın bence, yani tabii kendi şahsi düşüncem.
E, bu şekilde olmasın. Bizler de çoluklarımızın, çocuklarımızın e, geleceğini düşünerekten ufak da olsa borsaya yatırım yapalım. E, haram olarak düşünen arkadaşlar varsa da harama değil de helale bulasın. Örnek veriyorum, gidip Tuborg almasın, Efes almasın, banka hissesi almasın. Gitsin ne bileyim bir gayrimenkul alsın. Veya da ne bileyim bir herhangi işte plastik firması alsın. E, su firması alsın. Mesela bunlarda da haram yok sonuç itibariyle. E, bu tarz bir, bir e, video yapmak istedim arkadaşlar. Hem e, insanlarımızı biraz daha bilinçlendirebilmek için hem de borsaya girmek isteyen arkadaşlarımızın e, düşüncelerini birazcık daha yorumlayabilmek için hem de ekonomimize e, biraz daha bir refah düzeyine veya da ne bileyim e, daha güzel yerlere taşıyabilmek için bu tarz yatırıma bizim ülkemiz, e, bizim borsamız arkadaşlar e, ihtiyacı var. E, bizim borsamız bu, bu durumlara muhtaç diyebiliriz. Neden derseniz üç milyon nerede, seksen beş milyon nerede arkadaşlar? Yani en kötü şartta da bir yirmi milyon, otuz milyon bir borsa e, yatırımcısı olması lazım ki bizim e, Türk firmalarımızın Avrupa'da sesinin duyulması lazım. Ne bileyim Avrupa e, Avrupa'ya ya daha fazla yatırım yapmamız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz bilgilerden e, haberdar olmak için lütfen e, kanalıma abone olun. Bu tarz bilgileri de tekrardan çekeceğim. Hem mizah amaçlı hem bilgi amaçlı arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Bol kazançlar diliyorum.